Tarih öncesi zamanlardan bugüne, insanlık tarihine ışık tutan pek çok mağara resimleri keşfedildi. İşte onlardan bazıları. Eller mağazası anlamına gelen Cueva de las Manos, Arjantin'in güneyinde bulunan Santa Cruz eyaletinde yer alan bir mağaradır. Mağarada bir takım resimler ve el izleri bulunmaktadır. UNESCO tarafından Dünya Mirasları listesine alınan ve bugün hala gizemini koruyan el izleri için kırmızı, sarı ve siyah olmak üzere üç renk boya kullanılmıştır. Lascaux mağarası, Fransa'nın Dordogne bölgesinde yer almaktadır. Mağara, bin dokuz yüz kırk yılında keşfedilmiş ve Paleolitik döneme ait on yedi bin yıl öncesine ait duvar resimleriyle ünlüdür. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Lascaux mağarası, insan ve hayvan figürleriyle çeşitli semboller içerir. Magura mağarası, Bulgaristan'ın Vidin bölgesinde yer alan bir mağaradır. Bu mağara, Neolitik döneme ait dini törenlerin ve ritüellerin uygulandığına dair veriler içeren önemli duvar resimleriyle ünlüdür. Altamira Mağarası, İspanya'nın Santillana del Mar kasabasının yakınında bulunan bir mağaradır. Paleolitik döneme ait muazzam duvar resimleriyle ünlüdür. Bu resimler, insan ve hayvan figürleriyle, özellikle de boğa resimleriyle dikkat çekmektedir. Laas Geel Mağarası, Somali'nin Hargeisa'nın yaklaşık otuz kilometrelik bölümünde bulunan önemli bir arkeolojik alan ve mağaradır. Bu mağara, Neolitik döneme ait kayalara oyulmuş duvar resimleriyle tanınır. Resimler, insan ve hayvan figürleriyle geometrik desenler içerir.